Evet arkadaşlar. Adım Rüstem. İstanbul'da yaşıyorum. elli iki yaşındayım. Harfiyat sektöründe çalışıyorum. Ee, şoförlük yapıyorum. Tır kullanıyorum. Ee, hem çalışıyorum hem de bir hayalimiz var işte. Karavan yapmak. Ona mücadele, onun için uğraşıyoruz. Mücadele veriyoruz. Eğer alnımızda varsa, yazılmışsa zaten yaparız. Kısmet olursa bineriz. Ya ne bileyim, böyle şeyleri seyrederken seyrederken neden ben de çekmiyorum, hani bir anım olsun diye ben de çekiyorum. Yoksa benim öyle bir hani bir şey kazanayım falan filan gibi bir derdim yok. Benim sadece hani yaşadığımı, yapmaya çalıştıklarımı paylaşmak istiyorum. Başka bir derdim, tasam yok yani. Ondan sonra işte bugün de işimle ilgili bir çekmek istediğim video. Şu anki mevkim tam olarak İstanbul Çiftalan döküm sahasının içindeyiz. Ee, harfiyat dökmeye gidiyoruz. Sol tarafımız Karadeniz. Buyurun. Balıkçı kayıkları var orada. Karadeniz. Bütün ihtişamıyla, bütün güzelliğiyle Karadeniz. Ondan sonra yolda gidip gelen şoför arkadaşlar. İşte böyle akşama kadar gidiyoruz, geliyoruz, harfiyatımızı döküyoruz. Ne bileyim işte hemen bir de bazı kesim bizi hani e, trafikte kaba olarak biliyor ya, ne bileyim belki bir iki tanesinin öyle olmadığımıza ikna etmeye çalışırım. Bakın görüyor musunuz Karadeniz? Hani hepimiz bari istisna ayırayım da hepimiz öyle değiliz demek istiyorum. Tabii bizim içimizde de var öyle sert kullanan arkadaşlar. Ama onlar da zamanla yanlış yaptıklarını anlıyorlar. Yavaş yavaş düzeltiyorlar kendilerini diye. Şurada güzel iki üç tane balıkçı kayığı var. Bazen öyle güzel dalga oluyor ki burada. İnsan seyretmeye doyamıyor. İşte bu harfiyat sektörü böyle. Ne bileyim. Sabah altı yedi gibi başlar. Akşam altı yedi gibi biter. Bizimki biraz farklı. Bizim yerimiz biraz trafikte yoğun olduğu için biz gece biraz erken baş, erken bırakıyoruz.
E ne bileyim hiç hani bazı seyredecek olan arkadaşlar eğer olursa hiç hani döküm sahası falan görmemişse görsün hani ne bileyim. Ondan sonra bir saniye, bir telefonum var. İşte böyle. Burası döküm sahasının içi. Şurada sağ tarafta döküm yerimiz var. Burası e, kum ocağı aynı zamanda. Hani inşaatlara giden kumlar buralardan çıkar. Şuralarda elekler falan var. E, kimi arkadaş döken şahsi arabalar şuradan gidip kum yüklerler şu ileriden. Götürürler. Nalburlara, inşaatlara dökerler. Tabii o. Ondan sonra hani bizim istek olursa bize, yani talep olursa biz yapıyoruz. Yoksa bizim işimiz harfiyat yani biz harfiyatta çalışıyoruz. Bizim işimiz harfiyatçılık. Ne bileyim alışmışız. Dışarıdan yeni gelen arkadaşlara zor görünür ama ne bileyim ben alışmışım bu işe. Yani önceden e, otobüs kaptanlığı da yaptım bir firmada. İsim vermek hani şey olmazsa Kamil Koç'ta otobüs kaptanlığı yaptım. Ee, ona bağlı bir Renault vardı. Ömer Demirci. Eğer seyrederse patronum on numara bir insandır. Müdürümüz Onur Bey on numara bir insandır. Çok ekmeklerini yedim. Allah razı olsun. Benden yana hakkım helal olsun. Bu arada misafirlerimiz geliyor karşıdan. Bakın bizim her günkü adamlarımız can, bunlarla biz her gün şeyimiz vardır bakın. İşte misafirlerimiz. Buyurun. Evet. İnekler sırayla gidiyor. Böyle de akıllı hayvanlar arkadaş ya. Hepsi böyle tek sıra olur gider. Böyle pek nadir böyle sağda solda olur. Ha böyle tek sıra halinde var, elli altmış tane vardır, rahat vardır. Böyle giderler, yayılırlar. İşte. Ne bileyim bunlara bakınca insan huzur buluyor. Yani ne güzel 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 suratları var. <laughs> Öyle hoş bir hoş. Mesela camışlar da var burada. Onları da belki görürüz. Onlar da gariplerim hep çamura yatıp çıkıp kalkıyorlar. Burada gölet çok olduğundan geliyorlar göletlere, çamurlara girip çıkıyorlar.
Şimdi az kaldı. Takriben bir iki dakika içinde damper kaldıracağız. Onu da görürsünüz damper kaldırmayı. Ha bu arada aracımız bu. E, kullandığım araç iki bin yirmi bir model Mercedes on sekiz kırk beş Actros, yeni arabada, e, yüz yetmiş bin kilometrede. E, bizim şirketin arabaları hepsi yeni. Patron yeniledi arabaları. on beş tane bundan var. Ne bileyim, iyi yani, otomatik, gayet nizamlı, konforlu, çok lüks arabalar. Ne bileyim bu iş için gider mi? Gider ama işte çok lüks arabalar. Ne bileyim bunlar parçası pahalı arabalar. Hani benim fikrime bakarsan bu işin arabası yine Mercedes ama on sekiz kırk Axor. Hani onlar bu işin arabası. Hani parçası normal. Ne bileyim sağlam kemikli araba. E bu da kemikli araba da bunlar çok lüks araba yani. Aşırı derecede lüks araba bunlar. Ne bileyim yani. Ama işte gidiyor, kullanıyoruz. Patron almış. Biz de kullanıyoruz. İşte döküm sahası arkadaşlar. Burası. Böyle sırayla burada her şey, acele yok burada. Acele ettin miydi gider bir yerde batar kalırsın. Onun için sıranı takip edeceğim. Bakın hep bunlar dökmüş arkadaşlar. Damperlerini kaldırmışlar. Şimdi böyle döküm alanında böyle hopopçular olur. Şu arkadaş gibi. Onlar bizi yönlendirir. Şuraya dökün, buraya dökün derler. Biz de gider dökeriz oralara. Bakın bunlar damper kaldıran arabalar sırayla. Şu en baştaki de bizim şirketin arabası Kenan abi. Biz de herhalde şuraya kaldıracağız gibime geliyor. Nereye kaldıracağımızı şaşırdık. İşte bakın bu arkadaş burada güvenlik. Güvenlik gibi bir şey. <laughs> Bunlar bizim burada elimiz ayağımız. Bakın şu an aynadan bakın, benim arabanın damperi kalkıyor. Şu an gösteriyorum, damper kaldırıyor. Bu D sekiz, D dokuz, D on, bunlar da burada bizim döktüğümüz malzemelerden kalanları itiyorlar. Biz battığımızda bizi çıkarıyorlar.
Herkesin bir işi gücü var burada. Böyle damper kalkıyor işte. Bizim damper yan kalkıyor. Damperi durduralım. İndirelim aşağı. Evet arkadaşlar, damper yan kaldırıyordu araba. O tehlikedir. Her zaman için devirme riski vardır. Ben de damperi bir daha indirdim. Arabamı düzelttim. Yeniden kaldırıyorum. Böyle şeylere dikkat etmek zorundayız. Bakın yanımızdaki arkadaşlar da damper kaldırıyorlar. Şu şekilde. Bakın o araba döküyor malzemesini. Yani biraz dikkat isteyen bir iş çünkü. Öyle paldır küldür olmuyor bu işler. Allah göstermesin, arabanın devirme ihtimali var. Bakın damper kalkıyor. Bu arkadaş döke döke gitti malzeme. Benimki de dökülecekti. Harfiyatımızı döktük. Yavaş yavaş dönüş yoluna geçiyoruz arkadaşlar. Bizim sektör böyle yani. Geliyoruz, döküyoruz. Böyle dolu arabalar gelir. Boş arabalar da gider. Bu devranda böyle döner derler ya. Bakın şu ileride denizin orada. Hemen şurada. Ee, acayip bir, herhalde sanırım kuru yük gemisi o. Bayağı büyük çünkü. Bayağı büyük bir gemi gelmiş. E burada zaten bekliyorlar normalde. Sonra Çanakkale istikametine devam ediyorlar.
İşte bizim işimiz böyle. Aslında işte ne bileyim, e, keşke hep böyle bir saha içi olsa da saha içi çalışsak. Rahat rahat. Ne biz kimseyi rahatsız edelim, ne kimse bizi rahatsız etsin. Ama hani bir laf var ya, derler ya, adın çıkmış dokuza inmez yediye diye. Şimdi bizimki de o hesap. Sektörde demin de dediğim gibi bazı bir iki tane yani cahil arkadaş onlar ya. Genç, hani kanı kaynayan arkadaşlar. Sektöre yeni girenler. E, arabalar da hep yeni. Artık eski araba yok yani bu sektörde. E, ne bileyim yani e, şu gördüğünüz yüz tane diyelim ki harfiyat arabası sürdürsanız e, doksan tanesi otomatiktir. E, sonra yani bir taksi kadar hız yapabiliyor. Ne bileyim her şeyinden rahat. Ama işte e bunu kötü amaçlarına kullanan arkadaşlar da yok değil. Var, biz de görüyoruz televizyonda, haberlerde falan. Adam ralli yapıyor resmen tırnan. O şeritten o şeride. Şurası kum yıkama yeri. Şurası. Gemi de şurada ileride. E adam resmen koca tırnan yolda ralli yapıyor. Hani o şeritten o şeride, bu şeritten o şeride. Ne bileyim var yani, yok değil ama onlar yüzünden işte biz de arada gülmüyoruz. Yapacak bir şey yok. Zaten e, kamyon şoförüyüm ve özellikle de harfiyat şoförüyüm dedim mi bizim bir ayrıcalığımız var. İnsan toplumun gözünde bir ayrıcalığımız var yani. Aslında ne bileyim, bilmiyorum öyle miyiz gerçekten. Bu arada ineklerin yarısı burada, yarısı burada. Geçiyorlar karşıdan karşıya. Buyurun. Şöyle. Yani bizim sektörde böyle mesela boş yerleri, şöyle göletleri doldururuz biz. Ha, onu söylemeyi unuttum. Mesela bakın burası bir gölet, burada dolacak. E, orası mesela karşı taraf, o döktüğümüz yer şurası, şurası dola dola gelecek. Buraya, burada dolacak. Yani düşünün şu ara dolacak komple. Burası dümdüz olacak. Şurası doldu. Zamanında buralarda boştu. Bakın buralar doldu. E, buralar hep dökümdür yani şuralar. Ondan sonra bu sağ tarafımız, burası da döküm. Burayı da doldurduk. Ben buraya da çok harfiyat dökmüşümdür. Şuraya da çok harfiyat dökmüşümdür. Yani buralar zamanında hani kum ocağı olduğunda hep kazılmış. E işte mesela bu sektörde de öyle bir şey ki hani e, kazıyorsun. Hem kazdığından para kazanıyorsun. Sonradan da işte şey yapıyorsun, sen söyle. Ee, bir de doldurup para alıyorsun. Hani harfiyattan getiriyor, dolduruyor, bir de onlardan para alıyordu. Önce, önceden böyleymiş bizim duyduğumuz. Ee, işte bu Belediyeler bu işi eline alınca, özellikle de bu işte AK Parti zamanındaki belediyeler bu işi tekerlerine alınca belediye bütçesine de kasasına da bayağı bir katkısı oldu bu işin. Çünkü öyle böyle bir para değil bu. Bu çok büyük bir paradır bu. Yani takriben buraya diyelim ki bir arabanın döküş maliyeti iki yüz iki yüz elli bin lira. E şimdi bir arabada günde dört beş sefer dönüyor. E ne bileyim yani kayıtlı kayıtsız, yani atıyorum maksimum, yani yalan söylemek istemiyorum ama İstanbul'da bir yüz binin üstünde harfiyat arabası vardır bu işi yapan. E bunların günde siz her arabanın maksimum üç dört sefer döktüğünü hesaplayın ve bunun da iki yüz elli bin liradan düşünebilirsiniz. iki yüz elli liradan tanesi. Bir arabayı iki yüz elli liraya döküyoruz. iki yüz iki yüz elli arası. iki yüz elli bin demeyelim. O zaman eski parayla milyara gidiyor. iki yüz iki yüz elli lira gidelim. Büyük para yani. İşte Karadeniz yanımız. Buralar hep doldu. Buraları biz doldurduk. Buralar hep boştu buralar. Buralar. Buralar hep boştu. Buraları hep doldurduk işte. Burası olduğu gibi kum ocağıydı zamanında. Hani kum çıkarmışlar. Sahil. Şimdi işte belediye hani üretmek istediği zaman her şeyden üretebilir yani, ne bileyim. İyi oldu yani, böyle belediyenin kazanması iyi oldu yani. Belediye kazansın ama o, o parti bu parti önemli değil. Yeter ki belediye kazansın, hizmet versin kardeşim, kim olursa olsun, Ali olsun, Veli olsun, bana ne. Ben hiz-, alacağım hizmete bakarım. Bana kim hizmet veriyorsa ben onu, onu konuşurum. Ondan sonra bakın burası şu ortaya, buraya çok döktüm harfiyat. Daha dün gibi hatırlıyorum, ha burası kocaman bir çukur daha burası. <laughs> İşte bakın şurada ileride, bak belli oluyor, şurada bir kırık var ileride, şurada ileride. Hemen şurada bir kırık yer var. Oradan burası var. Kocaman bir çukurdu, burayı doldurduk. Aha bu tarafı doldurduk. Büyük dalga kıranlar yaptık oraya. Deniz bazen, çünkü bu Karadeniz bayağı bir kükrüyor yeri geldiğinde. Ama dolduruyoruz ama bir denizcilik sözü vardır. Deniz, denizden bir şey alamazsın. Deniz verdiğinden fazlasını alır diye. Alır da yani. Bakın şu hemen görüyor musunuz? Şurası. Şimdi gösteriyorum. Dalga kıran. Bakın şurada büyük dalga kıran yaptık ama o yaptığımızda kale suru gibiydi. Şimdi ufacık bir şey oldu. Ufacık bir şey kaldı. Şöyle dalga kıran işte.
Hani telefondan fazla iyi anlamıyorum da yaklaştıramıyorum. Yoksa yani yakın yani hemen. Maksimum kırk elli metre ileride. E, burası bizim kantarımız. Gelen arabalar burada tartılır. Ödememizi yaparız. Ödemeyi biz tabii fiş veriyoruz. Patronlar gelip para yatırıyor. Yatırdığı para kadar fiş alır. Sonra biz de dökeriz. Önce para sonra iş. Burada öyle kural. Kantarda burada tartılırız. Ondan sonra tartına göre parayı keserler hesabından. Atıyorum kaç param var diyelim yirmi lira. iki lira, üç lira, beş lira keserler. yirmi lira dolunca bir daha gelir para yatırırsın. Öyle düşün yani. Kumbaraya ne kadar para yatırırsan o kadar şey olur. Şurası yönetim binası falan. Hemen burası kumsal burada. Şurada insanlar kömür mömür topluyor. Denizden kömür mömür geliyor. Onları topluyorlar. Çuval çuval her gün. Burası işte bizim dökümün girişi. Bu sektörde epey zamandır varım. Yani maksimum atıyorum bir on beş senenin üstündedir. Yazın otobüslere gidiyorduk. Kışın bu sektöre geliyorduk. Yazın otobüslerde güzel oluyor. Hani Bodrum, Marmaris, Kuşadası, hani Akdeniz bölgesine çalışıyordum. Güzel oluyordu. Kışın da kamyon harfiyat işi güzel oluyor. E bizim sektör mesela bu sektörde yağmur yağdığı zaman çalışamazsınız. Döküme gelirsiniz. Döküm kapalı olur. Gidersiniz yatarsınız evinize. Ne bileyim o şeyi var. Yazın da işte çalışmanız gerekiyor. Zorluğu var. Toz toprak biraz oluyor. Ama artık eskisi gibi değil yani. Şimdi artık araçlarımızın hepsi e, klimalı. Klima, A C. Ne bileyim her türlü konfor düşünülmüş, yapılmış zaten. Böyle arkadaşlar geçiyor. Şimdi şu ileride bir tane çay alacağım. Kısmet olursa çayımızı içe içe gideriz. Burada köy.
Çiftalan köyü şurası. Bizim oradan e, şu yolu kullanmamız yasak. Burada bize yol yaptılar. Biz de bu yolu kullanıyoruz. Bizim için daha iyi. Mesela böyle yerler var. E, burası yıkama mesela. Araç yıkama yeri. E, burada mesela demirciler var. Demirleri alıyorlar. Hani harfiyattan çıkan demirleri şoför arkadaşlar değerlendiriyorlar, satıyorlar. Ne bileyim, sigarasını, çayını karşılıyor yani. Olabilir yani. İnsanın ihtiyacı oluyor. Güzel oluyor yani, kötü bir şey değil. Ondan sonra şimdi birazdan havaalanının orada, yani ana yola çıktığında tekrar orayı da göstereyim size, havaalanı yolunu ve trafiğe girdiğimizde e, ana yola bakın bakalım ne türlü şeylerle karşılaşacağız. Yahut da hiçbir şey, normal trafiğin akışına göre gideceğiz. Hiç belli olmuyor. Neyse, biraz sonra görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.